Başbakan Erdoğan montaj ses kayıtları ile ilgili net konuştu.
Heyecanla. Dün akşam saatlerinde kendi kurguladıkları, dublajını da kendilerinin yaptığı bir piyesi servis ettiler. Bakın ben haftalardır bir çağrıda bulunuyorum. Eteğinizde ne varsa dökün diyorum. Elinizde ne varsa çıkarın diyorum. Ama bunlar gidiyor alçakça, hayasızca, edepsizce montaj yapıp bunu servis ediyorlar. Ya uydurun da, uydurun da, yani uydurmanın da bir ahlakı, bir edebi var. Bu kadarı da olmaz. Şimdi bu gençler, gençler bir dakika burayı bir açıklayalım. Burayı bir açıklayalım. Şimdi şurada bir hafta on gün içerisinde onların karşıtlarını aynı şekilde biz de bu teknolojiden hareketle sizlere izleteceğiz. Kılıçdaroğlu mecliste izletiyor ya. Aynısını farklı bir şekilde biz de sizlere izleteceğiz. Teknolojinin nereye geldiğini görmeniz bakımından bunlar çok önemli. Senaryo yazmak zor bir şey değil. Bunlar yapılır. Dün Başbakanlıktan gereken açıklama yapıldı. Bugün de buradan söylüyorum. Yapılan Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına alçakça bir saldırıdır. Bakın altını çiziyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a değil, AK Parti'nin genel başkanına değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına yapılmış haince bir saldırıdır. Biz bunu da kimsenin yanına bırakmayız ve bırakmayacağız.
on yedi Aralık darbe girişiminin yargı önüne çıkacağını ifade eden Erdoğan, telekulak skandalı ile ilgili de açıklama yaptı.
Gazetelerde gördüm. Dün iki gazetede tarihimizin en büyük dinleme skandalı biliyorsunuz deşifre edildi. Bir tek dosya içinde her görüşten, her fikirden, her siyasi partiden kendileri hariç iki bin iki yüz seksen yedi kişiyi dinlemişler. Bunların bir kısmı defaatle dinlenmiş. Dikkatinizi çekiyorum. Bu liste sadece bir dosyaya ait. Buna benzer daha onlarca dosyanın, daha binlerce dinleme klasörünün olduğu tahmin ediliyor. Bakanlarımızı, milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, danışmanlarımızı, bürokratları, herkesin ailesini, parti genel merkezlerini, S T K'ları, gazetecileri, yazarları yıllarca dinlemişler. Üç yıl asgari.
Birbiriyle hiç alakası olmayan isimleri sözde bir terör örgütü şüphesinin altına koyup yıllarca insanların özel hayatlarını takip etmişler. Aynen bu durumda. Bakın TÜBİTAK'ta yeni bir yapılanmaya bakanımız şu anda gidiyor ve çok enteresan, devletin kriptolu telefonlarını bile oradan dinliyorlar. Bu kadar bunlar alçak. Bu kadar. Yani bir cumhurbaşkanı başbakanıyla konuşamaz. Başbakan bakanlarıyla konuşamaz. Konuştuğu anda bunlar dinleniyor. Nerede? Orada. Merkez orada. Ve bakın değişiklik yapıldığı anda hopladılar. Hemen kendi gazeteleriyle bunu farklı yere çekmeye başladılar. Niye? Çünkü ucu oraya dayanıyor. Bunlarla ilgili, hepsiyle ilgili yasal süreci işleteceğiz. Bunların izini süreceğiz. Bunlar bu şekilde kalamaz.